Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o bir paç hesabımda oynayacağım ve yanımda kuzenim var, yani abla.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu arada ben on altı bin kupa oldum videosu geldi arkadaşlar. O yüzden hemen izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Ben görevlerden bir bakayım arkadaşlar. Bu arada onu e, bugün şey çektim arkadaşlar, Minecraft. Onu da izleyin arkadaşlar. E, ne var? Piper'la üç savaş kazan falan var. E, abla e, şey sende on kez tekrar tıkla var mı? Görev.
Evet. Evet.
O zaman e, on, on kez tekrar tıkla yapak.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Direkt başladık arkadaşlar. Bu arada bu benim üçüncü videom arkadaşlar. Bugün de öyle yaptık. A, e, şey ablam dedi. Ben de hadi çekek dedim. Öyle. Bu arada kastı şey. Ha tamam. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımda belki a, ablamın yani e, kuzenimin profilini göstermiş olabilirim arkadaşlar. Kastığı için e, şey adamı adam da kasıyor. İnternet de çekmiyor. Belki profilini göstermişimdir arkadaşlar YouTube'da. Gösterdim diye hatırlıyorum. Bu arada e, arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu e, herhalde yok, aynen ablamla ilk videom arkadaşlar. İrem İrem var. E, yani ablamın kardeşi İrem altı yaşında mı öyle bir şey, aynen. Ha işte o e, şey yapıyor. Gıcık ve e, bir sürü video çektik biz onunla. E, bu kez de ablamla çekelim dedik. Ve çekiyoruz şu an. Bu arada arkadaşlar birazdan ablamın profilini yine göstereyim. Belki göstermedim. Ablamın hesabında çok şeyler var arkadaşlar. Bu arada e, ablamın hesabındaki arkadaşlar kodu da söylerim. Yani I D'ni. Siz onlar onunla oynarsınız. yedi enerji olacağız. Pay, e, abla senin kaç tane görevin var? Bununla görevin var mı?
Yok.
Bayağı kastı bu arada benim.
Oğlum çok kastı lan. Oha, kastı. Ablam alır. Tamam. Arkadaşlar maç biz e, bizi yani ben Supercell'i çok seviyorum bu arada. Çünkü Supercell adam ya. Adam.
Tekrar oyna mı diyelim?
Aynen tekrar oyna diyek.
Tamam.
Bir sürü üç tane görevim varmış benim ve benim daha yeni e, haberim oluyor o bir pet hesabımda. Şu an oynadıklarımızdan iki maçta kazanırsak bir de e, arkadaşlarımla e, beş tane oyna yaparsak şey bitiyor. Görev. Ya Lola var ya.
Ben e, tekrar sekizinci kez sekiz kere yaptım herhalde.
sekiz Lan.
Aa hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayır be.
Hmm.
He?
Ben de şu an tekrar oyna şeyi e, tamamlandı değil mi?
Herhalde sen de tamamlandı ama ben de tamamladı. Tamamlanmadı herhalde. Abla e, senin en senin en düşük karakterindeki hangi görev var?
Tamam. Tamam.
Yani en düşük karakterin yani e, nasıl diyeyim? Görevin hangi en düşük karakterinde var? Çünkü sana da kupa e, kaybederken senden de kupa düşmesini istemiyorum. Arkadaşlar e, ablam şey yaparken arkadaşlar I D'ni söyleyeyim.
Bir bakayım.
P G e, P G C P Q Q R G R. Benimki de arkadaşlar şöyle Y dokuz L yirmi sekiz G sekiz V P. E, arkadaşlar şunda da şey P C B iki J e, O C dokuz. on altı bin dört kupayız arkadaşlar. Kasmadığım için bir saat önce kastım ben. Arkadaşlar.
Benim e, şey Emzi üç savaş kazanmam lazım.
Tamam. Tamam o zaman emzi al.
Tamam.
Tamam. Ben şunu direkt alıyorum.
Tabii.
Aldık. Direkt aldık. Şöyle direkt.
Ee, şey biz şu an dört enerji olmasaydık şu an şey olmuştuk. Belki sen ölmüştün. Abi bunlar yine geldi ya.
Ona, onu alırsın.
Alırım ya. Enerjilere gerek yok.
Evet, enerji
Sana hatta sen gelirsin.
varmış belki de. Var olabilir.
Yok sana e, alırsın abla. Hatta zaten bitti. Güzel. Arkadaşlar keşke ben e, şu an on altı bin kupalık hesabımdaki şeyimde keşke şey olsaydı arkadaşlar. Ben de bu kadar kolay kassaydım. Çünkü arkadaşlar on beş bin, yani on bin kupaya gelince az zorlanıyorsun. Onda bir şey yok. Biz direkt tıkır tıkır geçtik on bin kupayı. Ondan sonra on altı bin, yirmi bin kupaları falan gelirsek vallahi bizi bitirirler. on altı arkadaşlar bak, e, on iki bin oha aldılar bizi. on iki bin kupada e, az zorlanıyorsunuz.
İnternet dedi.
Ama
Kastı.
benimki de kasıyor ya. Piper görevim bitsin. Başka bir göreve atlayacağım. Bir tane maç kazansak yeter. Bu arada kayıtı başlayanı yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ablamla da konuşanı iki saat oldu herhalde. Şu an bakamıyorum ama dur bakayım. Şu an arkadaşlar iki saat dokuz dakika olmuş ablamla konuşanı. Şu Barley'i almayalım çünkü o bizi alacak gibi gözüküyor. Spike da var yanımda.
Çünkü giremiyorum.
Dur şurada şöyle. Alamayız ya. Lan dur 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 dur. Topuk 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 topuk. Bu arada şarj beş. Abla bu maçta bitsin, e, kapatalım çünkü şey şarj beş. Annemin.
Oha. Arkadaşlar bu arada bu video bitsin yani abla videonun sonuna gelelim mi? Çünkü annemin şarjı dört oldu.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar videomuz da dokuz dakikaydı maalesef arkadaşlar ama bunun ikinci şey gelecek ablamla şey, şey yaptığım şey arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yarın video atacağım ablamla kesin. Görüşürüz.